Ahmet Aytimur, Elazığ'ın Baskil kazasının Hacı Mustafa köyünde bin dokuz yüz yirmi dört senesinde dünyaya gelir. Çocukluğu ve ilk gençlik yılları bu zorlu coğrafyada geçer. bin dokuz yüz kırk sekiz senesinde kader onun yolunu İstanbul'a düşürür. İyi ki de düşürür. Çünkü hayatının bundan sonraki kısmına ışık verecek olan Risale-i Nur eserleri İstanbul'da çıkar karşısına. Gizli bir duanın kabulüdür bu. Zira İstanbul'a gelirken içinde sakladığı niyetlerden birisi de Kur'an öğrenmektir Ahmet Aytimur'un. Nur Risaleleri ona aradığından da fazlasını buldurur. Okuduğu eserlerden dolayı o kadar fazla sevinçle dolar ki Emirdağ'a gitmeye ve Bediüzzaman Hazretlerini bizzat ziyaret etmeye karar verir.
Ta ben eskiden beri dokuz yüz elli ikiden evvel burada tanıştıydık. O zaman Kur'an bastırıyordu. Sonra üstadımızı ziyarete gitmiş. Üstadımız işte ona demiş böyle kitap bastırabilir misin falan, herhal konuşmuşlar. O ben demiş ödünç alıyorum başka yerden. Sonra ödemek suretiyle kitap bastırıyorum demiş. Benim, benim sana demiş itimadım var. Senden hesap sormayacağım demiş ve ona müsaade etmiş. Risale-i Nur'un o zamandan beri şeyinin neşriyatını devam ettirdi. Allah razı olsun.
Ben dedi hani dedim, Afyon'a gittim dedi. Afyon dedi trende, tren şeye yanaştı dedi, istasyona. Ben diyor, hayır, trendeyken baktım, Nur talebeleri vardı, kardeşler vardır falan gittim. Ahmet abi de Allah rahmet eylesin. Biraz ağır davranıyordu. Nasılsın, iyi misin falan. Herkes de şey etmek istiyordu. Dediler ki Ahmet abi fazla bek- eğlenmeyelim. Bekleyen var. Kim var dedi. Üstad Bediüzzaman. Yani gitmiş, Üstad demiş ki, e, demiş bir misafirimiz geliyor, onu karşılamaya gidelim diye.
Şimdi şöyle, yani Risale-i Nur'da en mühim husus, e, Risale-i Nur'un bir cihad-ı manevi olduğuna kanaat sahibi olmak ve e, herhangi bir netice beklemeden sırf Allah rızası için hizmet etmek İşte Ahmet abi onlardan bir numunedir. Ondan sonra ve e, yani üstadın müsbet hareket e, hizmetinde cihad-ı manevi, Risale-i Nur'un bir sayfasını bir yerden bir yere götürmek, on kafiri öldürmek gibi sevaptır diye son İstanbul'a geldiği zaman Pierre Loti Oteli'nde söylediği şeydir bu üstadın. Ahmet abi de orada beraberdik. Yani şeyde ondan sonra e, tabii hatta, hatta o anda Ahmet abi bir ara yoktu. Nerede Ahmet diye <laughs> üstad <laughs> şey ondan onu bulduk, e, şey ettik. Elhasıl e, şey e, yani bunda Ahmet abi sebatla hayatının tamamını bu işe e, vermiş bir e, e, fedakar bir nur talebesi, Kur'an hadimi olarak e, ben tanıdım.
Bu ziyaretten sonra artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktır Ahmet Aytimur için. Hayatının gayesini bulmuştur. Bu noktadan sonra dünyayla bağı artık o kadar incelecektir ki bazen en yakın dostları bile onun bu istiğnasına şaşıracaklardır.
Ahmet abi benim çok iyi bir arkadaşımdı diyebilirim. Ee, Ahmet abiyle ilk defa bin dokuz yüz seksenlerin başında Mekke-i Mükerreme'de tanışma fırsatını buldum. O zaman Mekke-i Mükerreme'de ben talebeydim üniversitede. Ee, Harem'in Eciyat bölgesinde bir Belile diye bir küçük medrese-i Nuriye'miz vardı. Orada kalıyorduk. Ben e, Ahmet Sorkun Denizli'den, bir de Amasya'dan Ethem Karaboyun diye bir üç arkadaş güzel bir medrese-i Nuriye'miz vardı. Orada kalıyorduk. Hem de üniversitede talebeydik. Onun da Mekke-i Mükerreme'de oturumu vardı. Oturma izni vardı. Her sene gelirdi orada. Bazen üç ay, bazen altı ay kalırdı. Ee, beraber kalırdık. Ee, dershanede çok iyi bir arkadaştı. Ee, beraber dershanenin temizliğini, yemeklerini. Gerçi yemek yemezdi pek. O bir e, kase yoğurt yer, onun da üzerine limon sıkar öyle e, yerdi.
Şimdi e, Ahmet abi tabii baktım ki şeye çok iştiyakı vardır Mekke-i Mükerreme'ye şeye. Ben Ahmet abiye şey aldım elhamdülillah, ikamet aldım Mekke-i Mükerreme'de. Ve Ahmet abi altı yedi sene belki daha fazla Mekke-i Mükerreme'de ikametli kaldı. Beraber gidiyoruz. Hatta e, giderken ilk ikamet alacağımız zaman dört beş kişi, beş altı kişiydik. E, Amman'a gittik. Ondan sonra o gece orada ha, şeyleri, o arkadaşları şeye gönderdik. E, Medine-i Münevvere'ye taksiyle. Ahmet abiyle Amman'da gece otelde yattık. Sabahleyin şeye gideceğiz, Beyrut'a gideceğiz. Sabah oldu, havaalanına gittik. Amman havaalanına gittik. Baktım Ahmet abinin elinde bir poşet vardı. Dedim Ahmet abi sen dedim şeyini şeye mi gönderdin? E, çantanı yani bavulunu. Yok dedi.
E ya eşya dedi, eşya bu kadardır. İstanbul'da, İstanbul'da da eşya bu kadardır. Tarttım, mahsus tarttım. Baktım dokuz kilodur.
Ee, Ahmet abi e, böyle nadir insanlardan birisi. Yani bu hizmette sabırla. Çünkü bir şey beklemeden, dünyevi hiçbir şey düşünmeden, talep etmeden sadece Allah rızası için Kur'an hizmetinde bulunmak kolay olmuyor yani. Çünkü insanlar mutlaka dünyada bir netice görmek istiyor. Bunu düşünmedi.
Ve Risale-i Nur'a hizmet edenler dünyada karşılık beklemezler. Biz üstadın yanına gittiğimizde bize dedi, benden bir şey beklemeyeceksiniz. Ne dua bekleyeceksiniz, ne şu ne bu, hiçbir karşılık istemeden lillah billah hizmet ederseniz edebilirsiniz buyurdu. İşte Risale-i Nur talebeleri de böyledir. Bir karşılık istemez. Risale-i Nur'u neşrediyorum diye hiçbir karşılık istemez. Allah biliyor, kafidir. Allah her şeye hakim midir? Hakimdir. Her şeye kadir midir? Bizden iyi içimizi dışımızı bilir mi? Bilir. Öyleyse bizim vazifemiz Allah'a kulluktur. Allah'ın rızası için ne yaparsak yapar, yaparız. O işte ibadet olur. Ahmet abi de böyle bir insandı. Ucuz yapmaya çalışırdı mümkün mertebe ve iyi iş yapardı, dürüst yapardı, sözünde dururdu. Üstadımızın hakiki talebesiydi. Allah cümlemizi onun gibi insanlardan eylesin.
Artık kendisine ait bir hayatı yoktur. Bundan sonra kendisi için bir gelecek düşlemez Ahmet Aytimur. İstanbul'a gelirken kurduğu bütün planları değiştirir. bin dokuz yüz ellinin başlarında önce Süleymaniye'deki elli numaralı evde, daha sonra da Kirazlı Mescid'deki kırk altı numaralı medresede kalmaya başlar. Bu medrese aynı zamanda Zübeyir Gündüzalp ağabeyin İstanbul'a geldikten sonra vefatına kadar kalacağı evdir. O zamanki ev arkadaşları Muhsin Alev, Mehmet Fırıncı, Mehmet Emin Birinci, Üzeyir Şenler, Hakkı Yavuz Türk gibi İstanbul'un genç nur talebeleridir.
bin dokuz yüz kırk dokuz yılında e, Kadırga'da bir medrese-i Nuriye onlar tesis etmişler. Muhsin Alkonavi, o zaman Alev, e, Ziya Arın, Allah rahmet etsin. Ve şimdi Ahmet abiye de Allah rahmet etsin. E, o ilk defa ben onları tanımıştım. Risale-i Nur Medrese-i Nuriye'sinde ve Nur talebesi olarak. E, İşte orada tanıştık kırk dokuz yılı Kasım ayında. Enver Hoca, evet, o zaman müezzindi Nur Osmaniye Camii'nde. Ben ona bir sual sormuştum. O da onlara beni gönderdi. Ondan, onlar cevap verir mi dedim. Evet dedi. E, ve e, öylece bir hafızlığa çalışan bir talebeyle beni oraya gönderdi.
İstanbul'a ilk geldiğimiz zaman yetmişli yıllarda tanıştık Ahmet abiyle. Allah rahmet eylesin. Şefkat ehli bir insandı, merhamet ehli bir insandı. Pek çok şefkatine, merhametine muhatap olduk. E, zaman zaman kendisiyle görüştük, zaman zaman ayrı yerlerde kaldık, gittik, yani başka yerlerde kaldık ama muhabbetimiz hiçbir zaman ayrılmadı, devam etti. Bediüzzaman Hazretleri'nin bir özelliği, her nur talebesini kendi fıtri hususiyetleri istikametinde hizmete istihdam eder, hizmete kanalize eder. Ahmet abi de onlardan biriydi, fedakar bir insandı. Fedakarlığını İstanbul'da hiç kimsenin Risale-i Nur'u daha bilmediği, bilenlerin de sahip çıkmadığı bir zamanda Risale-i Nur'u bilerek ve sahip çıkarak gösterdi.
Ahmet Aytimur ve çevresindeki bu ihlaslı gençlerin İstanbul'da en çok başarmak istedikleri şey, Risale-i Nur'un eski ve yeni harflerle basılması ve yayılmasıdır. Önceleri elle çoğaltılarak ve kısıtlı imkanlarla alınan teksir makineleriyle teksir edilerek yürüttükleri neşriyat, bin dokuz yüz elli altıdan sonra matbaalarda yeni ve dev bir aşamaya geçer. Risale-i Nur'un bayram günleri gelmiştir. Aytimur ağabey de bu mübarek bayrama vesile olanlardan birisidir.
Yani Ahmet abi üstadın e, eserlerine sahip çıkmıştır. Üstad da ona zaten bütün varis olarak kendisine bütün şeylerini vermiştir. E, varis şey, vasiyetlerinde kendisini varis olarak tayin ettirmiştir. Elbette Üstad Hazretlerinin e, neşriyatta güvendiği bir isimdir. Ve Üstadın mesleğine harfiyen sabi, şey olarak, e, sadık olarak neşriyatını altmış beş senedir e, neşriyatını bugünlere kadar getirmiştir. Şu andaki neşriyatlarda temel kaynak onun yaptığı neşriyattır ve bütün yayın evleri de işte Envar Neşriyat olarak, Sözler Neşriyat olarak Sungur abi temel olarak teşkil etmişlerdir neşriyata.
bin dokuz yüz elli yedide, elli altı sonu, elli, elli yedide e, evet, evvela hatta e, hanımlarla e, ehli iman, ehli hemşire, hemşirelerim olan hanımlarla bir muhare, muhavere, onu e, beraber basmıştık ondan. Hatta ondan savcılığa filan beraber gittik. Netice yani e, o zaman başladı. Sonra küçük sözler, sonra işte Asay Musa, Mesnevi filan, onlar, şualar böyle e, ber, e, o zaman beraber e, muhtelif matbaalarda şey etmiştik yani. Biz de e, yanında beraberdik.
Fevkalade büyük bir Kur'an muhabbeti vardı. Sırf Yahudi matbaalar Kur'an'ı basmasın, Kur'an'ı Müslüman matbaalar kaliteli bassın diyerek borca girip Kur'an basan bir hassasiyete sahipti.
İstanbul'da ilk defa Risale-i Nur neşredilmiş olması hasebiyle Üstad'dan izin almış, Üstad'la defalarca görüşmüş ve diğer abilerin de beraberinde hareket ederek Risale-i Nur'lar neşretmiş olması hasebiyle İstanbul'da fütuhatın başlamasının birinci merhalelerinden biriydi. Tabii onunla birlikte bir ekibi vardı.
Bir, bir ömrü mesela bir, bir asra yakın, yani doksan beş yaşında yakın bir ömrü hep bir hizmette geçmiş. Allah benden razı olsun. Ve Kur'an ve iman hizmetinde bir İslam mücahidi, bir abimiz, kardeşimiz olarak biliyoruz onunla hizmette. Çok sadakatli, ustada sadık ve ustadımıza çok bağlı, kanaatkar bir nur talebesi. Şimdi fiil, ustad ne dediyse ustadın dediklerine itirazsız harfen yerine getiren bir zat. Ben gördüm ya, ustadın yanındayken öyle verilen ustadın talimatlarını. Mesela neşriyatta sen neşriyat yapıyor. Usta ne dediyse aynı, aynı neşrediyor. Kendi şey, kendi görüşüne, kendine böyle ilave falan yapmadan tamamen Risale-i aynen neşredip ve alem, insanlara duyurmak Ahmet Abi'nin en büyük emri bu yani.
Bu koca yürekli hizmet fedailerinin bin dokuz yüz elli senesinde yeni harflerle tab ettirdikleri Gençlik Rehberi Risalesi daha sonra bir dava konusu olur. bin dokuz yüz elli ikide Bediüzzaman Hazretleri hakkında Gençlik Rehberi nedeniyle bir dava açılır. Bediüzzaman uzun zamandan sonra tekrar İstanbul'dadır. Bediüzzaman'ı İstanbul'da Ahmet Aytimur ve diğer talebeleri karşılarlar.
Şimdi bugün gençlik diyor imana muhtaç çocuk. E hatta Kur'an'ı öğrenmesi uzun sürecek. Onun için ben de bu Latin, Lat, Latin, Ladini harfiyle, Latin harfi diyor. İzin veriyor baskısına. Tabii ama yine bize de diyor ki talebelerine de bu unutmayın hatta Kur'an'ı, siz onlar değil devam edin diyor. Ama bunlar da gençlik için izin, izin veriyor, şey, devam ediyor. Böyle böyle devam ediyor. Ahmet abi de mesela burada tabii İstanbul'da o geliyor, forma getiriyor, bazı icabında gönderiyor. E, işte Neşat'ın başında Ahmet Aytimur vardı o zaman. Evet. Ankara'da Atuk Kral, sonra Said Said Özdemir. Üstadın ve talimat onu, onu, bunlar basıyor aynı eserleri. Yani verdiği eserler mesela bir bir şey basıyor. Sözleri mesela icabında İstanbul, Ankara'ya veriyor. Mektubatı İstanbul'a veriyor. Yani böyle dağıtıyordu yani şey basımında. Böyle ayırmadan söylüyor. İki ana neşet, ana buna. Diğer ufak tefek olsun bunlar küçük basıyorlardı. Yani Ahmet abi de Allah razı olsun çok sadık, fedakar. Said abi de öyle, Üstadın hizmetine. Da çok iltifatı olmuş zaten ikisi de neşriyatta. Sadık, sadık bir şey abilerdir. Nasıl durur. E, Ahmet abi de o kadar metin, metanetini muhafaza etmiş. Üstadın çok iltifatına mazhar olmuş. Bu Usta Ahmet abi ben çok severim. E, altmış beş sene beraberliğimiz var yani. Böyle her zaman beraber değil yani. Baş tanıştığından beri arkamızda. Sonra vefatından sonra daha çok beraber, sık beraberdik yani. O zaman vefatından sonra çok, ben sık, çok beraber sık sık bazı meselelerde beraber istişare falan yapıyorduk. Allah Ahmet abi kadar müstesna bir zattır. Sanuri'yi bilen, Üstad'a çok sadık ve Allah için hizmet eden, memleketi, vatanı, milleti, milleti muhafaza etmiyor, vatanı muhafaza etmek için iman hizmetiyle çalışan bir Mühim bir zat yani.
Yani İstanbul'daki ekibi bilhassa Ahmet abi başımızda olarak e, o şeyle yani e, öyle oldu. Yani bin dokuz yüz elli ikide Üstad İstanbul'a geldiğinde e, otelde kaldığında hizmetindeydi yani orada. Muhsin abi, Ziya abi ve Ahmet abi o hizmette beraberdiler. Ondan biz de hariçten gelip çalışıyoruz biz. Gelip gidiyorduk. Ondan sonra e, elli üçte tekrar üstadımız geldi. Çarşambadaki evde kaldığı zaman gene Ahmet abi, e, Ziya abi, Muhsin abi beraber e, ondan. Hatta çok defa ikindi namazlarını üstadın arkasında beraber kıldık. Ondan sonra muhtelif e, zamanlarda. E, dolayısıyla <clears throat> yani yakın hizmetinde olan abilerden e, mühim e, ve üstadımızın da varisler listesinde olan bir abimiz.
Emirdağ lahikasında yer alan bir vasiyetnamesinde Ahmet Aytimur, Bediüzzaman'ın varisleri arasında sayılmaktadır.
Ahmet abi diğer abilerle de Mekke-i Mükerreme'de bir dokuz sene kalmışlığım var. Orada olmam hasabıyla hemen hemen hepsiyle bir arkadaşlığım oldu. Allah rahmet eylesin Sungur abi dahil, Bayram abi dahil. Bayram abiyle de orada bir e, dört ay beraberliğimiz vardı. Bekir abiyle rahmetli dokuz ay beraberliğimiz vardı. Hepsinin ayrı bir güzelliği var. E, mümeyyiz vasfı var. E, ama hepsinde gördüğüm ortak nokta şu. Hepsi talebe idi. Risale-i Nur talebesiydi. Hiçbirisi haşa kendi Risale-i Nur'unu yerine geçirmek veya başkalarının önüne takaddim etmek, sahiye şevkini kırmak gibi bir dertleri olmadı. Gecesi gündüzü Risale-i Nur'ları okumak ve muhtaçlara ulaştırmaktı. Ahmet abi de bu ben diğerlerinden farklı olarak e, hizmetleri sadece kitap neşriyetiyle ilgiliydi. Yani e, geniş kitlelere muhatap olmak, ders yapmak, içtimai hayata karışmak böyle şeyler yoktu. Varsa yoksa çantasında kitabı, cevşeni ve Kur'an'ıydı. Mesela Sungur abi gezer, dershaneleri, cemaatleri ziyaret eder vesaire. Ee, Hüsnü Bayram abi son zamanlarda bunu yapıyor. Ee, Bayram abi Isparta'da vakıf yetiştiriyordu. Abdullah abi Almanya'da bazı güzel hizmetleri oldu. Ahmet abi hayatı boyunca o neşriyat meselesine zannediyorum hep e, şey yaptı. Hep onun içinde kaldı.
Onu, onu devam ettirdi.
Ahmet abi hakikaten Üstad böyle, bu cihette çok böyle şeyleri var. Fedakarın Üstad'ın. Üstad Ahmet abi çok severdi çünkü sadıktı Ahmet abi. Üstad, Üstad Hazretleri ne dese onu yapıyordu ve sadakatle ben çok ve hiç sarsılmadan ben de çok beraberim, beraberimiz var. Beraber aynı zamanda fikir şey diyor, böyle anlaşıyorduk. O da o yüzden Ahmet abi hakikaten takdire şayan ve emsalsiz bir zat olarak inşallah ahirete gitti. Üstadın yani huzurunda anlaşık olarak inşallah onun, onun hizmetini devam etmeden kadar devam eder inşallah, çıkar inşallah.
E, elli yedi ve itibariyle ondan evet burada kitaplar diziliyor evvela, e, formalar haline geliyor ve e, biz tasihlerini yapıyoruz beraber ondan sonra. Sonra Emirdağ veya Isparta'ya götürüyoruz. Ondan orada Hazreti Üstad e, onları e, dinliyor. Bazı kelimeleri öyle değil diye düzeltiyor. Ondan sonra basılabilir diye e, şey bize e, ruhsat veriyor ve buraya gelip ki Ahmet abi de işte hepimiz yani bu usta yani e, hizmet erbabı olarak bazen o gider, bazen biz gideriz, bazen öbür böyle bilhassa üstadı ziyaret etmek için de böyle hizmetle oldu muydu kolay oluyordu. Evet yani ondan. Bazen çünkü üstad sadece ziyaret için gelenleri kabul etmiyordu. Ama bir hizmetle, formayla gitti mi <laughs> onun için şans açık.
Ahmet Aytimur, Bediüzzaman Hazretleri dar-ı ahirete irtihal ettikten sonra da bu vasiyetin yükünü hep omuzlarında hissetmiş, hayatı boyunca Risale-i Nur'un aslına uygun ve hatasız basılması konusunda hassasiyet göstermiştir. Envar Neşriyat çatısı altında yaptıkları neşriyat hizmetlerinde de hep bu inceliği gözetmiştir.
Aytimur abinin en büyük özelliği ve beni etkileyen yani lahikalar esas alırdı. Malum Risale-i Nur iki yönde meydana geliyor. Bir imani mevzular, o sözler, mektubat, lemalar, şualar. Bir de lahikalar, lahika. Lahikalar nurculara, cemaata, kişiye hem dahili hem cemaat içerisinde istikamete koyar. E, lahikalar okunmasa veya onunla amel edilmese e, okunan bilgi insana dert oluyor, sıkıntı oluyor. Çünkü ilmin kıblesi sadakattır. E, neşriyattaki hassasiyeti lahikalardaki hassasiyetten geliyor.
Cevşen'i vardı. Başka da bir şeysi Ahmet abinin yoktu zaten. Yani hayatı on iki üzerine Risale-i Nurlar ve Cevşen ve Kur'an üçlü bir şeyi vardı, güzelliği vardı. Onları hem okumak, yaşamak ve muhtaç olan insanlara ulaştırmaktı esas şeyi. Hem kitap olarak neşrediyordu hem de kendi efalıyla, ahvalıyla da onun neşriyatını yapardı. Onun çok güzel hayatımızda bir numune imtisaldır diyebilirim.
Hazreti Üstad'ın vefatından sonra e, e, bir Yani Uhuvvet Risalesini bastık beraber ondan sonra. Hatta ben bası, basan adam olarak ben göründüm. Ondan beni e, nezarete aldılar yirmi beş gün kadar. Ondan sonra e, ve ondan sonra teksirle bir müddet devam ettik. Ondan yeni yazı ve eski yazı hattı Kur'an'da. Ondan sonra e, ta bin dokuz yüz altmış iki sonlarında Sinan Omur hapisten çıktı. Onu tevkif etmişlerdi hemen. Ondan sonra e, ve e, o şey olarak yani gene underground olarak matbaada öyle ta yetmiş dörde kadar, yetmiş beşe kadar öyle devam etti.
Bir başka özelliği de kendini ön plana çıkarmaktan kaçınmasıdır Ahmet Aytimur ağabeyin. Bu endişesi nedeniyle Bediüzzaman ve Nur hizmetinde yaşadığı pek çok hatıra sırrı olarak kalmıştır.
Kendisinden bahsetmemek gibi bir fazileti vardı onun. O bahsetmemeyi hep Risale-i Nur'a acaba gölge olur muyuz diye düşünüyordum. Ben onun kendisine bahsetmemesini şu manada alıyorum. Şahısları nazara vermek şahsı manevi küçültür. Şahıslar nazara verildi, şahsı manevi gölgede kalır. Halbuki bu zaman şahıs zamanıdır diyor Bediüzzaman. Şahsı manevi zamanıdır diyor. O zaman şahıslar nazara verilmemeli ki şahsı manevi tebayüz etsin, te- tebeyyün etsin ve insanlar şahsı manevi içerisinde yer alsın. Dolayısıyla ben Ahmet abinin şahısları nazara vermemek noktasında hususi görüşmelerde de olsa kendisinden pek bir şey bahsetmemesini, kendisini tamamen Risale-i Nur'un bir hadimi olarak görmesini, Kevser-i Kur'an'dan süzülen havuzda erimiş bir mükemmel örnek olarak telakki etmesini ve öyle tavsiye etmesini çok manidar buluyorum.
Ahmet abinin ben e, hiçbir zaman bu kadar alemi İslam'da meşayihleri görmüşüm, tarikat şeyhleri görmüşüm, birçok zevatları görmüşüm ama benim nazarımda, benim nazarımda e, İslami hakkıyla yaşayan ve nasıl yaşarsınız öyle ölürsünüz diye Ahmet abinin gerçek manada bir gerçek bir Müslüman nur talebesi olduğunu, üstadımızın zaten elhamdülillah e, iltifatına mazhar olmuş olan bir kişi ama
E, hastanede gittim, kendisini ziyaret ettim. E, tabii yoğun bakımdaydı. Makineye bağlıydı. Ben tabii lebbeyk, Allahümme lebbeyk, lebbeyke la şerike leke lebbeyk. Ahmet abi kalk.
Efendim Arafat'a gidelim, Müzdelife'ye gidelim, Mina'ya gidelim deyince mübarek abim gözlerini kıpırdattı. Sağ gözünü açtı. O üç aydır yoğun bakımda olan Ahmet abi ve tekrar kapattı. Bir tepki verdi yani güzel bir tepki verdi. Son görüşmem öyle oldu.
Darı ahirete, rahmeti Rahman'a uğurlandığı günden sonra artık dostları onun bıraktığı mirası, neşriyat hizmetini aynı hassasiyetlerle daha ileriye taşıyacaklardır.
Bizleri de bu şehadetiyle ebediyete gitmeyi bizlere nasip eylesin.
Mekanı cennet olsun.